Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere sezon yenilendi ve Albay Ruffs geldi. Şöyle göstereyim. Ee, görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass yolunda Albay Ruffs. Diğer bir adıyla Colonel Ruffs. Şimdi ilk başta bir onu deneyeceğiz. Ardından Brawl Pass alacağız. Ardından Darryl'ın kostümünü alacağız. Ee, öncelikle şunu söylemek istiyorum. Kanala abone olmayan yüzde yetmişe çıktı. Lütfen beni izleyip kanala abone olmuyorsanız çok üzülürüm. Kanala abone olursanız adamsınız. İnşallah istediğiniz karakter çıkar. Ee, bu arada uzun videonun ardından e, ben şeyleri, bazı karakterlerimi daha yirmi beş rütbe yaptım. Lou da yirmi beş olacak. Ee, Bibi'yi, Surge'ü, e, ondan sonra Shelly, Bull'u yirmi beş rütbe yaptım. Onun için de bir hayırlı olsun alırım. Ee, bir de klana gelmeyi unutmayın yazmış arkadaşlar orada. Ee, şimdi şuradaki on taşı alalım. Taş yatırma gereği duymadım. yüz yetmiş dört taşımız oldu onu aldığımızda. Burada güç puanları var. Albay Ruff'ı aldığımda bu güç puanlarını basacağım. Ee, şimdi şu Brawl Pass'i bir etkinleştirelim. Şu sesi bir açalım ilk başta. Evet ve Brawl Pass'i alıyoruz. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve Brawl Pass gelsin. Aldım gitti. Brawl Pass. Görmüş olduğunuz gibi Brawl Pass'i aldık. Kutularımız geldi. Bu kutuları tabii ki şimdi açmayacağız. Ee, yetmişinci kademeye kadar biriktireceğim. Onun ardından açacağız. otuz da olabilir. Ee, şimdi bir D dört R R Y bir. E ben buna direkt D dört R R Y bir derim. E, bu kostümü alıyoruz. Of of of, şekilli. Şekile bak. Uzay teması, özel efektleri falan nasıl ona bakacağız. Ee, Darryl'ın kostümü, bende Tıknaz Darryl vardı. Ee, ilk başta şu Albay Ruff'ı bir deneyelim. Nasıl bir şey? Neye yarıyor? Ee, şöyle sekiyor. Evet, bu arada gösterdiğinden fark ettiyseniz daha uzun sekiyor. Mesela oraya gösteriyorsa daha aşağı gidiyor. Ee, yakın uzak vurdukça bir hasar değişmiyor. bin vuruyor. Bir seviye hali. Maxlayınca bin altı yüz, bin dört yüz mü ne vuruyor? Ee, şimdi ultisi yıldız gücünü çıkartırsanız duvarları da kırıyor ama yıldız gücünü çıkartmazsanız duvarları kırmıyor. Bu kalkanı aldığınızda kendinize öfke yemiş oluyorsunuz ve hasarınız görmüş olduğunuz gibi binden bin iki yüze çıktı. iki yüz arttırıyor hasarınızı. Maxken, maxken hesabı e, hasarı bin altı yüze çıkıyor diyebilirim. E, güzel bir destek karakteri olduğunu düşünüyorum açıkçası. İki tane kalkan çıkmıyor, onu fark ettim. E, fena değil bence.
Hani bir şunu bir şey deneyeceğim şurada. Dur şöyle bir girelim. Burada genellikle yüzde doksan karakterlerde bug oluyor. Yok, bunda olmadı çok bir şey. Kalkanlıyken, öfke almışken bir kalkan daha alamıyorsunuz. Onu da fark ettim. Ee, şöyle. Öfkenin bu arada geçme süresi çok uzun. Baksanıza bitmiyor. Böyle bir tanesini değdirirseniz altı yüz vuruyor. İki tanesini değdirirseniz bin iki yüz. O da biz bug'a girdik galiba. Neyse. Evet, şimdi çıkalım, bir D dört Darryl'ı deneyelim. D dört Darryl. Ben öyle diyeceğim ya, böyle uzun uzun adını söylemeye gerek yok o Darryl'ın. Ben de Tıknaz Darryl vardı ama artık yerine D dört Darryl aldı. Ee, of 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 of. Şöyle bir savaş topunu açalım, maça girelim. Bakalım nasıl, çok güzel olduğunu söylüyorlar. Özellikle D dört Darryl'ın. Şimdi bakalım. Tamam. Oo, sesi duyuyor musunuz? Bak şu tık tık diye ses Darryl'dan geliyor. Oh my god. Ya şu an çok maç umurumuzda değil açıkçası ama atamadı. Arkadaşlar bu ne? Atışlar çok güzel. Baksanıza. Neyse şöyle biraz oynayalım. Ee, ya görünüşü de çok güzel. Bir de kollarını çok açmış böyle. Ultisinde bir değişiklik var mı? Yok, ultisinde bir değişiklik maalesef yapmamışlar. Ee, bir mükemmele benziyor. O atışları var ya. O atışları zaten e, bizi alıp götürüyor. Sesi de çok güzel. Mük yani kısacası. Şöyle birazcık da şey yapalım. Yedik golü. Bu maçı kaybettik. Olsun. Hemen bir maç daha girelim. Evet. Bu arada şunu da hatırlatmak isterim. üç yüz abonede seksen taş çekilişi, üç yüz yirmi, üç yüz elli abonede dört kişiye Albay Raf çekilişi var. üç yüz elli abonede dört kişiye Albay Raf çekilişi. Yani bence direkt beni yan hesaplarınızdan falan abone olun, üç yüz elli yapın bence. Ee, şöyle maç biraz şey oynayalım. Topu bu arada ileri atma bug'ı var bende bu aralar yani. Eskiden tam ölmek üzereyken topu ileri atabiliyordum. Artık atamıyorum. Acaba benden mi kaynaklanıyor sorun? Ee, şöyle.
Çok güzel. Şöyle nasıl? Bu arada ayağı var mı? Ha, ayağı var ama küçük. Anladım. Ayağı var ama küçük. O da o da yeter. <laughs> Ama güzelmiş. Gerçekten güzel. Ee, hatta Berboy Mike falan onlar hikaye yani. Gerçekten en iyi Brawl Pass yolundaki ücretsiz kostüm e, bu olabilir. Bunda da bir değişiklik yok. Bilmiyorum. Bence çok iyi. Ee, zaten Colonel Ruff'ı da bildiğiniz gibi değişti. Albay Ruff. Yani yeni gelen karakter. Ee, biz de onu iki hafta sonra alacağız. İki hafta sonra videosu gelecek. O golü sakın yeme. Adamsın. At bana at ben. Ben Darryl'ım. Ben D dört R yedi Darryl'ım. Adı biraz kötü olmuş ama arkadaşlar. At bulamamışlar maalesef. Onu beğenmedim. Tabi yabancı ülkede karşılığı var mı bilmiyorum ama bizde karşılığı yok. Ee, olacağını da sanmıyorum zaten başka ülkelerde. Tamam şöyle of Mortis orada çok iyi bir şeyler yaptı da ben şey yapamadım tam. Vur vur tamam sen de. Güzel. Golü attı Erakis. Arkadaşlar kanala abone olun lütfen. Videolarda like atın. Like sayımız gerçekten düşüşe geçti. Lütfen like'larınızı atmayı unutmayın. Yedik mi? Güzel. Şöyle kıralım. Şöyle dört, üç, iki, bir. Görmüş olduğunuz gibi Darryl bu ya. Adam gibi adam ya. Ee, sevinç efektiyle kaybetme tek efekti galiba aynı. Ee, şimdi bu da klanımız iki milyondan düştük. Geri iki milyon oluruz diye düşünüyorum. Siz de hemen klanımıza gelebilirsiniz. Adımızı şöyle yapalım. Ee, şimdi e, ne yapalım? Şöyle gösterdik Darryl kostümünü zaten. Şöyle bir de şu Brawl Pass yolunu değerlendirelim. Ee, şöyle mega kutular gerçekten ilk Brawl Pass sezonu gelenler oynayanlar bilir. İlk Brawl Pass sezonu dikkatinizi çektiyse üstteki Brawl Pass yolunda bir, iki yani hep bir basamak boşluk var. bir, iki, dört. Yani mesela altta kaç kademe var? yetmiş. yetmiş. Ama bunu Brawl Pass yolu olarak sayarsak üstte toplamda yetmişe kırk, kırk tane kademe var. Yani Brawl Pass yolu kırk kademe. Daha az. Eskiden ilk sezonda o da yetmiş kademeydi. Bol bol kutular vermiştik Brawl Pass ilk geldiğinde.
Ama şimdi on zaten on kademe zaten pinler ediyor. E, zaten dedik ki zaten kırk kademe. E, kırktan on çıkar otuz kademe. Bize kalan kutular otuz kademe. iki tane rozet paketi güç puanlarının da toplamı on ediyor. Oldu bize yirmi kutu. Yani Brawl Pass'ten sadece e, al kaç mega var? bir, iki, üç. Yani Brawl Pass'ten sadece beş mega kazanıyorsunuz. beş mega on büyük kutu filan. Yani çok da karlı olduğunu sanmayın ama tabii almak karlı. Mega kutu seksen taş sonuçta. Ee, Brawl Pass'i dediğim gibi azalttılar. Hem de çok fazla nerf geldi Brawl Pass yoluna. İlk geldiğinde böyle değildi. Ee, ücretsiz kısma bakarsak olsa ücretsiz kısım gayet ideal. Supercell para yatıramayanları düşünmüş. Ee, mük yani. Zaten önceki sezonda dikkat edecek olursak bunda da hep altınlar, güç puanları. Yani ilk sezondan sonra bozdu biraz Brawl Pass yolu. Onu diyebilirim. Ee, başka diyeceğim bir şey yok. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ee, açıklamaya Discord linkimi, Nonolive linkimi, e, ondan sonra neleri neleri bırakıyorum. Siz o kanallara gidip abone olup Discord linkime gelebilirsiniz. Sizlerle beraber deney videoları çekeceğim orada. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.